Sura kükreyen alev vuruşu.
Vay canına! İşte yine geliyor. Çok güçlü bir şut olacak gibi.
Kalkan kurtarışı.
Bu maçı kazanamasak bile şunu söylemek istiyorum. Sizinle oynamak benim için büyük bir onur. Hadi Titan, sonuna kadar dayan. Onlara yeni özel hareketimizi gösterme vakti geldi.
Zırhlı savunma!
Zırhlı savunma.
Onlara tüm gücünü göster Barefoot takımı.
İşte böyle baskıya devam çocuklar. Hadi Barefoot hadi! Hadi Barefoot hadi!
İşte geliyor. Yan hakem tam zamanında olay yerinde. Barefoot takımı iyi.